Timi, günaydın. Sağ ol. Evet. Güzel bir spor yapalım. Halil'den itibaren. Halil, İbrahim, Özgür, Burak ve Caner. Bir adım geriye çık.
Bugün bu oyunu kazanamazsanız kaybedecekleriniz. Bir arkadaşınız. Kaybetmek istiyor musunuz? Hayır. Oyun sahası içerisinde bir keskin nişancı tüfeği var. Kaybetmek istiyor musunuz? Hayır. Bir sonraki oyunda çok büyük bir avantaj sağlayacak. Ayrıca kaybederseniz kasamıza girecek olan bir para var. Kaybetmek istiyor musunuz? Hayır. Güzel.
Hani plank yapıyordunuz ya. Benim plankım da bu. Ayaklar aynı kalsın. Ne oldu İbrahim? Konuşuyordun. He?
Devam, devam komutanım.
Evet, herkes biraz gelip geliyor. Çabuk. Canlı.
Size yabancı olmayan bir konu. Liderlik oyunundaki parkur öyleydi. Zikzak yaparak, paralel koşuyla değil, atlamalar yaparak ilerlemiştik. Şimdi bunu bazı ufak tefek barikatlar üzerinde deneyelim. Özhan, yardımcı olur musun? Görmüş olduğunuz gibi sıçrama noktalarımız var. Bu noktalar kendinizi güvenli olarak hissedeceğiniz yerler. Lastikler birer barikat.
Evet, squat'ta. Çök ve bekle. Hadi bakalım, düşünün. Eşinizi, annenizi, babanızı, kız arkadaşınızı, yemekleri, memleketinizi, arkadaşlarınızı.
Haydi! Emre hazır. Başla. İşte bu.
Haydi haydi. Ya yapma ya. Kaç kilo basıyordun?
Bench mi?
Hayır, ben başıma koymuyorum.
Evet, Tutamıyorum ki.
Kaldır. Kaldır. Hadi Caner. Ya ördekler sizi. Evet, aç bacakları. Caner, lastiği bırak sen. Lastiği bırak yere. Evet, lastiği sadece bırak yere. Oturma. Evet, yat. Yat. Yat, yat. Evet, başla bakalım şöyle. Kaplumbağa nasıl sürünür?
Kaplumbağa nasıl sürünür?
Evet, göster bakayım bize. Aferin sana. Tim işini yapıyorsun. Kaldır, indirme. Ne oldu İbo?
Benim.
Ayıp size, ayıp. Tam takımım ya. Sadece lafınız var. İcraat nerede? Geç yerine.
Ha.
Hadi bir vursak ya.
Önce ben yapıyorum.
Bir vursak ya.
Serçe canımız okudu ya. Vur.
Erkekleri!
Akşam odunları ben toplayıp ateşi ben yakıyorum ama onlar ısınıyor, ben tek başıma kalıyorum. Bunlar background'da gözükmüyor hiçbir şekilde. Ya bu arkadaşlar beni elemeye çalışacaktır, buna eminim. Onlar istediğini yapsınlar. Görev oyununu kaybetsek bile bir koruma oyunu var. Yani aramızda da benden daha iyi biri de olduğunu düşünmüyorum. Ee, iki takım arasında da olduğunu düşünmüyorum. Bu benim kendi gözlemim ve ben buraya zaten iddialı bir şekilde geldim. Ben bu iddiamı da sürdüreceğim, böyle de devam edeceğim her zaman. Onlar beni yirmi kere, elli kere istedikleri kadar yazmak istesinler. Dokunulmaz olduktan sonra zaten yazamayacaklar. Burada da bir şampiyon olacak. O şampiyona da bu sefer biat etmeyi onlar da öğrenecekler.
Cenk komutanım hoş geldin. Yeni görevin hayırlı ve uğurlu olsun. Başarılar.
Teşekkür ederim komutanım.
Buyurun.
Saldırı mı savunma mı?
Savunma.
Siyah takım. Operasyon günü.
Evet Tantimi, savaşçılar. Şimdi bir görev oyunu oynayacağız. Önemli biliyorsunuz. Yapılan istihbari bilgiler sonucunda terk edilmiş bir askeri üste çok gizli bir proje olan sniper tüfeğinin yapıldığını ve hazır olduğunu, bitmiş olduğu bilgisi bize geldi. Görevimiz bu terk edilmiş askeri üsse sızıp o tüfeği ele geçirmek.
Elimdeki dosyada görev oyunuyla alakalı drone görüntüleri ve lokasyon bilgileri var. Kerem, bunları dikkatlice incele. Oyunu kazanmak için gerekli stratejini belirle ve daha da önemlisi oyunu kazan.
Toplanın arkadaşlar.
Buraya girerken ilk başta şuraya Halil'in sızmasını istiyorum. Buradaki kişiyi e, işaretledikten sonra Caner ve İbrahim öncü olarak göndereceğim sizlere. Hızlısınız çünkü. Daha sonrasında siz yerleştikten sonra arkanızdan da Burak'la Özgür'ü göndereceğim.
Sniper tüfeği buradaki hangarların birinde olacak. Bizim ilk amacımız buraya girişlerini engellemek. Rakip takım şurada görmüş olduğunuz yol üzerinden gelecek. İlk başta bir bina var. Buraya kimseyi koymamayı tercih ediyorum. Ama onlar biz koyduk sanıp burada birazcık oyalanacaklar.
Buradaki kulübeyi aldıktan sonra dürbünümüzle rakibin ne tarafta olduğunu belirleyebiliriz. Dürbüne de kızlardan birini vereceğim bu arada. Onlar tarif edecek.
Hemen şurada bir nöbet kulübesi var. Buraya Tuğçe seni yerleştiriyorum. Buradaki görevin rakip takım geldiğinde bize hazırlıklı olun diye telsizden haber vermek. Sana yaklaştıklarında ise tüfeğinle birbirleri onların üstüne boşaltmak.
Kuleyi temizledikten sonra oraya bir kişi yerleştireceğim ve o bize her şeyi söyleyecek. O bizim gözümüz kulağımız olacak.
Biz Emre abiyle birlikte birinci hangarın tepesinde olacağız. Hemen arkamızdaki hangarda ise Esra ile Nazlı olacak.
İlk hangarın hem ön tarafından hem arka tarafından üçlü bir şekilde ya da ilk önde gidenlerle beraber dağılacağız ve bu oyunu alacağız.
Taylan, Merve ve Burcu şurada görmüş olduğunuz çalıların arasına gireceksiniz. Düşman sniper'ın bulunduğu hangara girmeye çalışırken arkalarından gafil avlayacaksınız.
Peki Halil'in bir ikinci kişisi var mı? Diyelim girildi ve işaretlendi.
B plan nedir?
Halil buradaki eve girmeden önce sisi içeri atacak. Evet İbrahim.
Ben diyorum ki evin içine e, sis atmak biraz saçma olabilir. O yüzden e, hiç sise girmesin evin içinde.
Torpil.
Tamam da torpil girmesi gerekiyor o zaman.
Tamam, varsa torpil atsın o zaman.
Tamam, sende iki tane torpil yok mu? Bir tanesini giderken atarsın.
Ben kullanacağım.
Tamam, hangarda bir tanesini kullanırsın.
Ya ben başka planlarım var ya, ben başka yerde hangarda kullanacağım.
Abi üç tane torpilin yok mu? Bir tane
Planlarını
Tamam al abi bir tane torpilini o zaman.
İki tane var ya Al evet.
Al abi torpilini.
Senin kaç tane var torpil?
Karşımdaki birisi atması lazım.
Çok sessiz ve sabırlı olmamız lazım. Buna göre size güveniyorum.
Ev, kule, ondan sonra ala ala gidiyoruz.
Tamam.
Evet.
Gel.
Tamam.
Gel.
Oo.
Bir, iki, üç, dört, dört, dört.